بسم الله الرحمن الرحيم. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah ki onun kendisi bize öğretmiştir, kendisi bize emretmiştir ona ibadet etmeyi, ona kulluk etmeyi. Ve yine bizi hidayet eden, zorluklarda bizim yardımcımız O'dur. Her yerden ümidimiz kesildiği zaman O'na yöneliriz. Ve rahata kavuştuğumuzda nankörlük etmemize rağmen O bizi bağışlar. Hamd o Allah'a ki dönüşümüz O'nadır. Ve bir gün biz O'nun huzurunda durup O'na hesap vereceğiz. Ve O gerçekten de bizi kendi huzuruna kabul ederek yine büyük bir lütufta bulunmuştur ve bunun kendisi de hamda şayandır. Salat ve selam onun peygamberi Hazreti Muhammed'e ve onun pak ehli beytine olsun. Onlar Allah'ın izniyle insanlara doğru yolu gösteren şahıslardır. Onlar insanların tek kurtuluş vesilesidir. Ve yine Allah'ın salatı ve selamı onların takipçilerine olsun. Allah bizleri de onlarla beraber haşretsin. Konumuz fıkıh hükümleriydi. Fıkıh hükümlerinde necaset kısmındaydık. Bugün necasetlerden bir tanesi olan kan konusunu işleyeceğiz. Hangi kanlar necistir? Hangi kanlar necis değildir? Bunları teker teker anlatacağız.
Öncelikle insanın kanı necistir. Bunu bilelim. Bedenin içerisindeyken bu konu bizim konumuz dışıdır. Kan vücuttan çıktığı andan itibaren necistir. İnsanın kanı necistir. Hayvanlar içerisinde ise kesildiği zaman kanı sıçrayarak dışarıya akan hayvanların kanı necistir. Yalnız kesildiği zaman kanı sıçrayarak dışarıya akmıyorsa o hayvanın kanı necis değildir. Hatırlarsanız geçen bölümde onların e, ölüleri de necis değil demiştik. O murdar konusunda işledik. Mesela yılanın leşi elini sürsen bile necis değil demiştik. Bugün ona ek olarak diyoruz ki o hayvanların kanı da necis değildir. Mesela balık, yılan, sivrisinek, sinek, bunların kanı, hiçbirinin kanı necis değildir. Elimiz değerse elimiz necis olmamıştır. Eğer bir hayvan şer'i hükümlere göre kesilirse, elbette o eti yenilen hayvanlardan bahsediyoruz. Eğer bir hayvan şer'i hükümlere göre kesilirse, örneğin koyun, inek, deve, o hayvanın akan kanı necistir. Dışarıya akan kanı necistir. Belli bir miktarda dışarı akması gerektiği kadar miktarda kan dışarıya akmışsa, vücudunun içerisinde kalan o kanlar artık temizdir. Geriye kalan kan. Yalnız eğer hayvanı öyle bir şekil bırakmışlar ki mesela başı üst tarafa gelmiş, şöyle dikey bir yerde kesmiş, gerektiği kadar vücudundan kan dışarıya çıkmamışsa o zaman vücudunun içerisindeki o kanlar da necistir. Hayvanı daha sonra e, şey yaptıktan sonra, soyup doğradıktan sonra bir suyla tekrar onu yıkamak gerekir. Ama yok eğer normal şartlarda hayvanı e, kesim yapılmış, kanı da gerektiği kadar dışarıya akmışsa artık o hayvanın içerisinde kalan o kan temizdir. Bazen yumurtanın içerisinde küçük kan parçası olur. E, bu kan parçası necis değildir. Yalnız ihtiyatı farz olarak yenmemesi gerekir. Yememek lazım.
Burada bazı müçtehitler diyorlar ki, bazı müçtehitlerin fetvasında var. Eğer diyorlar onu yumurtayla karıştırdığın zaman kaybolacak kadar azsa, kayboluyorsa onu karıştırman gerekir. Ve o yumurtanın sarısıyla karışır, kaybolursa o şekilde yiyebilirsin. Bu şekilde fetva vermişlerdir. Yalnız burada bazı müçtehitler aynı fikirde değillerdir. O artık herkes hangi müçtehite taklit ediyorsa gider ve onun fetvasına bakar. Yine bazen olur insanın ağzında damağı ya az bir şey kanar. Bu kan necis midir? Bu kana gelince eğer o kan ağzımızın içerisinde affedersiniz tükrükle karışır ve kaybolursa bu kan necis sayılmaz. Onu artık e, yutabilirsin. Yalnız eğer bu kan fazlaysa, ağzının suyuyla karışarak e, kaybolmuyorsa o zaman artık bu kan necistir. Ağzımızı çalkalamamız, tükürmemiz gerekir.
Ya Veli Allah, Ya Veli Allah, Ya Veli Allah.
Bazen hayvanların sütlerinin içerisinde kan görülür. Örneğin ineğin, koyunun. Bu kan necistir. Ve o sütü de necis etmiştir. Artık o süt kullanılamaz. Kaldı ki o sütü alıp götürüp büyük bir fabrikaya döküldüğü zaman necis olduğu bile bile bütün o döküldüğü sütün hepsini necis etmiştir. Bu olayla ilgili ben bir yerde gördüm bunu aynen. Baktım ki köyde kadın süt sağarken ineği biraz kan sağdı. Şöyle beş kiloluk şeyin içerisinde görül, görülüyor açık açık kan. Dedim ki bu kan e, necistir. Eğer o kanı, o, o sütü, zaten onlar sütü satıyorlardı. Ben kalkıp da o bayana e, bunu uyardım elbette. Uyarmasam o şekilde onu gönderecek o süt fabrikasına ve o döküldüğü zaman artık o bütün sütün hepsini necis etmiştir. Su gibi değildir. Su eğer fazlaysa içerisine düşen bir şey o suyu necis etmez. Rengini, kokusunu, tadını değiştirmediği sürece. Kor su denir.
Hatta koca bir ölü hayvanı içine atsan, mesela akan bir suya veyahut da büyük bir havuza, suyun rengini, kokusunu, tadını değiştirmediği sürece o su temizdir. Ama suyun dışında olan diğer sıvılar, süt de bunların içerisindedir. İstediği kadar olsun, içerisine bir damla kan düştü mü, bir zerre damladan da küçük düştüğü anda onun hepsi necistir. Koca bir kazandır, İçerisine bir damla düştü, küçük bir parça düştü, kaldır at. Evet, konumuz buradaydı ki, eğer hayvanı sağarken sütünün içerisinde az bir kan bile olsa o kan necistir ve o sütün tamamını necis etmiştir. Artık onu kendin kullanamazsın. Artık götürür hayvana mı verirsin, ne yaparsın, başka bir şeyde kullanırsın. Bazen ezilme sonucunda tırnağımızda veya etimizin üzerinde kan, kan pıhtısı oluşur. O pıhtı kan denilmeyecek gibi ise bu necis değildir. Yok eğer bu o bulunan pıhtı kansa, yani kesildiğinde dışarı eğer akarsa tabi bu şartla o zaman o da necis hükmündedir. Bazı yerlerde temiz hükmü verilir. Buralar neresidir? Kanla ilgili olan konulardan bahsediyorum. Mesela kırmızı renkli bir şey gördün üzerinde. Bu kan mı başka bir şey mi bilmiyorsun ama kırmızı bir şey var. Elbisenin üzerinde, kendi üzerinde. Bu temiz hükmündedir. İkinci olarak bir şeyin kan olduğunu biliyoruz. Üzerimizde bir kan lekesi var ve biz bunun kan olduğuna eminiz. Ama bunun sivrisinek kanı mı? Çünkü dedik ya, kanı sıçrayarak akan hayvanların kanı necis, kanı sıçrayarak akmayan hayvanların kanı temizdir. Mesela sivrisineğin, sineğin kanı temizdir. Üzerimizde bir kan var. Ama bu sineğin kanı mı, sivrisineğin kanı mı? Bunu bilmiyoruz. O zaman bu kan da yine temiz hükmündedir. Bazen bir kanın hangi hayvanın kanı olduğu bellidir. Ama bu kan, bu hayvan o kanı sıçrayarak akan hayvanlardan mı kestiğimiz zaman, yoksa diğerlerinden mi? Kanı temiz olan hayvanlardan mı? Bunu bilmiyorsak yine bu e, temiz hükmündedir ve pak hükmündedir. Bazen yara etrafında sarı renkte böyle iltihaplanma oluşur. Bu eğer kana karışmışsa, kanlı bir şekilde gözüküyorsa, O zaman biz buna necis deriz. Yok eğer o sarı renkte gözüküyorsa ve kan belli olmuyorsa biz bu durumda artık buna necis diyemeyiz. Bu temiz hükmündedir. Ee, kan ile bahsettiğimiz konuları kısaca toparlayacak olursak, insanın kanı necistir. Hayvanlar içerisinde başını kestiğimizde veya bir kanı sıçrayarak akıyorsa onların kanı da necistir. Ve diğer hayvanlar, yani kanı kestiğimiz zaman sıçrayarak akmıyorsa, yavaşça süzülerek akıyorsa bu hayvanların ise kanı temizdir. Bundan sonra dedik ki eğer sütün içerisinde kan bulunursa necistir ve sütün tamamı necis olmuştur. Yok eğer yumurta içerisinde varsa, azsa dedik, yumurta içerisindeki kan öncelikle necis değildir dedik ve ama bunu yemek ihtiyatı vacip nedir? Haramdır dedik. İhtiyatı vacip yememek gerekir dedik. Ama eğer o kadar az ki karıştırdığımızda yumurtanın sarısıyla artık kaybolup gidiyorsa bunu yiyebilir dedik bazı müçtehitlere göre ve gerekirse gidip bakın. Ee, son olarak da şöyle bir şey söylemiştik. Bir hayvanı eğer kesersek şer'i hükümlere göre ve onun kanı gerektiği miktarda dışarı akıyorsa içerisinde kalan kan temizdir e, demiştik. Ve bugünkü konumuzu da burada sonlandırmak istiyoruz. İnşallah Allah kısmet ederse bir dahaki programda tekrar buluşmak dileğiyle hepinizi o yüce Allah'a ısmarlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.